Bunu kullanabileceğimiz alanlarda ise mesela bunu bir araba olarak hayal edelim. Araba, arabanın içindeki sürücü baygın veya arabanın içindeki sürücü fark etmemiş. İlerlediği zaman elli santim yakınına bir duvar yaklaştı diyelim ki, ötmeye başlayacak. Ama uzaktaysa duracak. Bir nevi park sensörü olarak da düşünebiliriz.
Programı çalıştırdığım zaman ışık miktarı altmışın altında olduğu için ışık yandı, buzzer öttü. Ancak ışık miktarını arttırdığım zaman buzzer sustu, ışık ise söndü.